Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Bugün harika bir tarifle karşınızdayım. Ben zeytin çok severim. Özellikle kahvaltıda, yani ne yediğimi bilmem zeytin konusunda. Çok sevdiğim şeylerden biridir. Bugün yapacağımız da ızgara zeytin. Bayılıyorum ben. Yani gerçekten e, o ızgaranın tadı zeytine işliyor. Zeytinin o lezzetiyle de birleştiğinde inanılmaz bir lezzet ortaya çıkıyor. Özellikle salatalarda, sandviçlerde yani böyle lezzete lezzet katıyor. Bayılacaksınız. Yapımı da o kadar kolay ki şipşak bir şekilde hem de tost makinesinde yapıyoruz. Hadi yapımına başlayalım. Bakalım siz de benim kadar sevecek misiniz? bir kilo biberli zeytin aldım. Hani bu turşu zeytinler var ya. İşte onlardan şöyle biber kısmını bir kürdan yardımıyla kolayca çıkartıyorum. Hemen çıkıyor gördüğünüz gibi. Zeytinleri bir tarafa, biberleri diğer tarafa alıyorum. İkisini de ayrı ayrı tost makinesine ızgara yapacağız. Ee, güzelce yıkadım zeytinleri, o turşu tadı gitsin diye. İyice güzelce süzdüm. Şimdi ne yapıyorum? Tost makinesini iyice ısıttım. Böyle ızgara kısmı üste gelecek şekilde de koydum levhasını ve zeytinleri güzelce diziyorum. Bu ızgara tadının gelmesini ve o ızgara izlerinin zeytin üzerine çıkmasını istiyorum. Güzelce şimdi kapağını da kapatacağım. Bir güzel ızgara yapacağım. İşte bakın ızgara oldular, müthiş kokuyorlar ve ızgara izlerini de görüyorsunuz. Şimdi bunları bir kavanoza alıyorum. Ve zeytinlerin içerisinden çıkarttığım biberleri de ızgara ediyorum. Ve biberleri de ızgara yaptıktan sonra birazcık onları da zeytinlerin kavanozuna ilave ediyorum. dört diş sarımsağı şöyle ince uzun uzun doğradım. Onları da zeytinle biberlerimin yanına koyuyorum ve bir yemek kaşığı dağ kekiği koyuyorum. Güzelce çalkalıyorum, her tarafına kekik bulaşsın, biberler, zeytinler iç içe geçsin. Bir çay bardağı da zeytinyağı koyuyorum. Gerçekten inanılmaz bir lezzet oluyor. Şöyle zeytinyağını da dökelim. Ve bir güzel karıştıracağım şimdi. iki üç gün kavanozda iyice lezzetlerin birbirine karışmasını bekleyeceğiz ve ondan sonra yemeğe hazır olacak. üç gün geçtikten sonra ızgara zeytin hazır. Bakar mısınız görüntüsüne? İnanılmaz, lezzeti de inanılmaz, yapımı da gördüğünüz gibi çok kolay. Şöyle güzel ekmeğimizi kopartıyoruz ve bir güzel sosuna da bandırıyoruz. Sosu inanılmaz oldu bu arada. Üzerine de ızgara zeytini ve tabii ki ızgara biberini de koyuyoruz ve afiyetle yiyoruz.
İşte gördüğünüz gibi ızgara zeytin yapmak bu kadar kolay. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen yapın, tadın, yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Bu videoda da sizinle ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane böyle küçücük zil butonu var. İşte onunla tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.